Herkese selamlar. Genshin'in 6.2 yani diğer adıyla Luna 3 yama özetiyle karşınızdayım. Yayın başladığında tam boş yama gibi gözüküyordu ki bir anda karşımıza Alice ve Nicole çıktı. Tabii ki hemen heyecanlanmayın, hikayede gözüküyorlar sadece. Özetten önce de kodları şöyle bırakayım, yarına kadar süreleri var, o yüzden hızlı yazın. Banner'larda ilk phase'de yeni karakterimiz Durin ve Venti Rirana olacak. Hatta yeni 4 yıldızlı karakterimiz Jahoda da bu banner'larda çıkabilecek. İkinci phase'de ise Varesa ve Xilonen Rirana gelecek. Görevlerde ise Archon Quest'imiz devam ediyor ve erken tamamlama ödülleri de yine bulunuyor. Ayrıca Durin için de bir hikaye görevi olacak. Görevi bitirdiğinizde görüntüsü için ufak değişiklikler kazanabileceğiz. Ve Durin görevinden de aynı şekilde erken bitirme ödülleri alabileceğiz. Yenilik olarak yeni bir mecha boss'umuz var. Karakter kitlerinde değişiklikler var. Bu değişiklikler için yine yeni gelmiş olan cadı görevlerini ekrandaki karakterlerde ayrı ayrı bitirerek önce özelliklerini açacağız. Ardından da bu karakterlerden en az iki tanesini aynı takımda kullandığımızda cadı özelliklerini kullanabileceğiz. Eski karakterleri bu şekilde güçlendirmeleri bence bayağı güzel olmuş. Bu buff'ların hepsine geldiklerine değiniriz. Bunun dışında Klee ve Albedo için yeni tiyatro efektleri geliyor. Şarkı çalma modu resmen o suya dönüyor. Hem zorluk modları ayarlama hem de co-op puan kasmalı yenilikler olacak. Yıldız Diyarı için yeni kostüm serisi geliyor ve önümüzdeki yamada yine Yıldız Diyarı'nda normal ve limited bannerlar için 10 wish alabileceğiz. Valla ben bu moda yükseliyordum da çok para tuzağı olduğu için artık pek umurumda değil açıkçası. Son olarak da buna yenilik denir mi bilmiyorum ama Nicole elementini de paylaşmışlar. Çok yüksek ihtimalle elementi ateş. Yama etkinliklerinde ise en büyük etkinlikten 4 yıldızlı bir yay alabileceğiz. Hikayesi çizgi roman yapma temalı olacak. Ayrıca diğer oyun modları olarak da saklambaç, zamana karşı coin toplama, hedeflere vurma ve bir tane de savaş bölümü gelecek. Bir sonraki etkinliğimiz ismini hatırlamadığım eski arcade oyunu gibi olan bir mod. Bir diğeri yine daha önceden gelmiş Natlan'daki ejderlere dönüşüp co-op oynadığımız mini game'lerden oluşan bir etkinlik. Ve Afrolu abim geri dönüyor, bilen bilir, en sevdiğim etkinlik kendisi. Günlük çiçek böcek verip primo kazanacağız ve lore öğreneceğiz. İyileştirmelere gelirsek eski bölgeler için itibar kasmak artık daha kolay olacak. Artık kime yararsa. Günlük görevleri anında bitirme gelecek. Katerin'le konuşup rastlantı puanımızı harcayacağız ve görevleri anında bitirebileceğiz. Yıldız Diyarı içinde resmen asset mağazası açılacak. Diğer oyuncuların yaptığı şeyleri indirip kendi ürettiğimiz oyunumuzda kullanabileceğiz. Veya tam tersi siz bir şey yapacaksınız. Adamlar sizin yaptığınız şeyleri oyununda kullanacak. Ve videoyu bitirmeden önce de son bir collab'den bahsedeceğim. Yamanın sonunda böyle bir not geliyor bize. Bana nedense çok Duolingo vibe'ı veriyor şu anda. Yani umarım değildir. Duolingo'ya salladığımdan değil de hani karakter görmek istiyorum artık. Ve mümkünse o karakter alay olmasın. Bakalım Aralık 6 dediler, gelince göreceğiz. Evet, kısaca 6.2 yama özeti bu şekildeydi. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.